Merhaba.
Merhabalar.
Çalışıyor musunuz?
Yok, çalışmıyorum. Emekliyim.
Peki emekli maaşı ile ilgili ne düşünüyorsunuz acaba?
Öyle şu anda şeye düştü. Artık yoksulluk sınırına düştü emekli maaşları. Açlık sınırındayız artık. Eskiden olsaydı normal geçim standartına normaldi. Ama şu anda açlık sınırına düştü emekli maaşları.
Sizce nasıl bir iyileştirme yapılmalı emekli maaşları ile ilgili?
Normal olarak belirli bir en azından şeye kadar olması gerekir. Yoksulluk sınırı kadar olması gerekir.
Tamam. Merhaba, emekli misiniz?
Emekliyim.
Emekli maaşı ile ilgili neler düşünüyorsunuz peki?
Neler düşünüyor? Düşünecek bir şey olmadılar ki 7,5 milyar maaş alıyoruz. En yüksek maaşı ben alıyordum. Yer altından emekli olduk. Yeraltı 10 kilometre yerin altından. Şimdi 7,5 milyar maaş alıyoruz. 3 milyar kira ve 3 milyar parayla geçim kim yapabilecek yani?
Peki sizce hükümet nasıl bir iyileştirme yapabilir bu konuyla ilgili?
Aynı memurlara verdiği zam gibi zam vermesi lazım. Yoksa başka türlü iyileşme olmaz yani. Bu şey şartlarına falan zam verirse dahi yine emekli yine yerde. Yine piçik piçik yani. Emekliler parklarda oturuyor. Yok ki çay parası nereye olsun adam? Bir paket lira 50 milyon lira. Adam kredi çekiyor, kredi çekiyor. Emekli maaşında da yok. Hiçbir yere gidemiyor yani. Nereye, ne yapacak yani? Yapacak bir şey yok yani.
En az ne kadar olmalı sizce?
15'i geçmesi lazım. 15'i geçmedikten sonra emekliler hiçbir yerde ne çay içebilir, ne yemek yiyebilir, ne görebilir. Aa, millet simitten duruyor valla. Yazık değil mi ya? Ben de simit yedim ha şimdi. Hep böyle simitten şundan bundan duruyor. 3 bin lira, dün bir ev sorduk 4 bin lira hiçbir şeysi yok. 4 bin lira adam kira verecek, 7,5 lira maaş alacak. Nasıl duracak bunu ya durması bir de çoluğu çocuğu olsun. Hadi ben yalnızım, tek miyim? Her yerde nerede yiysem orada oynuyorum. Öteki adam nasıl edecek? Karısı var, çoluğu çocuğu var. Çok zor yani.
Emekli maaşıyla geçinmek mümkün değil diyorsunuz.
Değil. Kesinlikle mümkün değil yani. Bu maaşla geçin. Benim tarlam Tokat'ım ufak tefek oralardan buralardan geliyordu öyle duruyorum ayakta. Yoksa yine duramam bana. Öyleyken dünya borcum var. Belki 100 milyar borcum var. Ödemek de benim şansım çok zor yani. Bilmiyorum ya. Sonra ödeyebilsek ödeyeceğiz bir yerlerden yani. Ödemezsek öbür dünyaya borçlu gideceğiz bu devletin yüzünden.
Çok teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba.
Emekli misiniz?
Emekliyim evet.
Emekli maaşıyla ilgili düşünceleriniz neler?
Vallahi bu 65 yaşından sonra bugünkü maaşlar bile yüksek. Ben 5000 liraya indirilmesini istiyorum maaşların yani.
Siz yüksek mi buluyorsunuz maaşları?
Yüksek. Çünkü ne yapacaklar bu yaşlı adamlar maaşı ya? Parayı ne yapacaklar yani?
Peki insanlar diyorlar ki geçinemiyoruz, emekli maaşı çok düşük.
Onlar çok şey bekliyor hayattan da ondan. Demek ki daha bu dünyadan gitmek istemiyorlar. 65'ten sonra gidip gidiş başlıyor artık.
Anladım. İnsanlar genellikle ev kiralarını ödeyemediklerini, geçim sıkıntısında olduklarını söylüyorlar. Siz diyorsunuz ki aslında geçinilebiliyor.
65 yaşından kadar ev sahibi olmadıysa, bir para sahibi olmadıysa bundan sonra ne bekliyor hayattan ki? Ne bekliyor hayattan? Olsaydı zamanında değil mi?
Anladım. Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi günler.
İyi günler. Emekli misiniz?
Emekliyim.
Emekli maaşıyla ilgili düşünceleriniz neler peki?
Ondan bahsetmem, çok kötü oluruz. Kötü olmayayım yani.
Neden? Neden söyleyebilirsiniz?
Çalışanlara maaş vermiyor. Niye vermiyor? Sanki ben keyfimden mi çalışıyorum? Ben çalışıyorum. Keyfimden mi çalışıyorum?
Emeklisiniz ama çalışıyorsunuz.
Mecburiyen, mecburun. Bir ev olmuş 10 bin lira kira. 5 bin liradan aşağı şu Kütahya'da 5 bin liradan aşağı ev yok.
Geçim sıkıntısı var diyorsunuz.
Yani ama ben 20 senedir AK Parti'den şaşmadım ha. Bu bir gerçek yani. Daha önce de Refah Partisi'ndeydim. Ama Tayyip Yol milleti emekliyi sildi, tüpür attı. Gerçekten abi hiçbir emekli daha ben oy verin dediğini duymadım. Vermez de başta ben olmak şartıyla. Vermem yani.
Sizce emekli maaşıyla ilgili peki nasıl iyileştirmeler yapabilir hükümet?
Ya hükümet bak geçen memura kaç para verdi? 8 bin lira para verdi. Ya bunu 2 bin lirasını garibe verir. Niye 8 bin lira memura verdin? 2 bin lirasını da garibe verirdin de emekli adam sevinseydi. Sevinemedi. Hep mağdurdu yani. Şu anda gerçekten mağdurdu bu. Tüm emekliler mağdur yani. Ama yapacak bir şey yok.
Anladım. Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Kolay gelsin.
Merhaba.
Merhaba.
Emekli misiniz?
Evet.
Emekli maaşıyla ilgili düşünceleriniz neler?
Düşüncelerim, emeklinin aslında hiçbir düşüncesi olmaması lazım. Çünkü rezil kepaze ettiler. Bu hayat pahalılığında 25 senelik emekliyim, 10 bin lira para alıyorum.
Sizce emekli maaşı en az ne kadar olmalı?
Bana göre en az, en az, en az 20 lira olması lazım.
Peki çalışıyor musunuz?
Yok.
Emekli maaşıyla geçiniyorsunuz. Peki geçinebiliyor musunuz?
<laughs> Bir de üstelik bir tane olan üniversitede okutuyorum. Bir tane kız çocuğu ortaki okutuyorum. Diyeceksin nasıl yapıyorsun? Yapıyoruz bir şeyler.
Peki hükümet bu konuyla ilgili nasıl bir iyileştirme yapabilir?
Bu hükümetten benim hiç taraf falan tutmuyorum. Parti falan. Sadece bu hükümetin hiçbir şey yapacağına inanmıyorum. Zira size şu kırmızı diyor. 2 saat sonra geliyor, kim kırmızı demiş ya? Bu beyaz. Yani böyle şey laflarla, sözlerle, şeylerle bir milleti uyutma olayı yani.
Hı hı.
Anlıyorum. Çok teşekkür ederim. Düşüncelerinizi paylaştınız. İyi günler. Merhaba.
Merhaba kızım.
Emekli misiniz amcacığım?
Emekliyim kızım.
Emekli maaşı ile ilgili düşünceleriniz neler peki?
Emekli maaşı ile ilgili düşüncelerim çok, yani bu partiden, Tayyip amcadan çok memnun değiliz artık bu şeyde. İlk defa bu sene askeri ücretin şeyinde beraberliğinde gidiyordu emekli maaşımız. İlk defa bu sene askeri ücretin altına düştü. Ben şimdi 7,5 malum verdi. Ona bir 2 milyon lira bize bir zam verdi. Etti 9,5 etti. Askeri ücret ne kadar mesela? 11,5. Biz de 9,5 alıyoruz. Yani bu konuda müzdaribiz yani. Hiç beklemezdik biz bu Tayyip Erdoğan'dan bunu.
Yeterli bulmuyorsunuz aslında.
Kesinlikle yeterli bulmuyoruz. Yani biz karı koca dahi bizim hiç mi torunumuz, tombağımız yok mesela. 3 tane torunum var benim mesela. Yani yeterli değil yani.
Peki en az ne kadar olmalı sizce emekli maaşı?
Yani en az askeri ücretin aynı ayarında olması lazımdı. Eskiden böyleydiyse niye şimdi düşük olmuş oluyor? Ben şimdi üyeydim oraya, üyeliğimi falan iptal edeceğim artık. Oy falan vermeyeceğim. Kesinlikle vermeyeceğim. Buyurun.
Peki asgari ücret sizce yeterli mi?
Asgari ücret de yeterli diye sayılmaz. Çünkü emekli normal memurlara 22 lira veriyorsa onlara da bir 18 lira falan vermeleri lazım yani. Gençlerin durumu da düşük yani. Nedense yani alt tabakayı hep yani görmüyor yani görmüyor.
Hükümet peki nasıl iyileştirebilir bu durumu sizce?
Vallahi o konuda ne diyebilirim ki onu o konuda?
Bunu hükümet bilir diyorsunuz.
Hükümet bilir tabii ki. Bilir.
Tamam.
Ama ben kendilerine gelince misli misli alıyorlar bak. Demek ki para var. Ama dağıtmaya geldi mi emekliye yok, askeri ücretliye yok, alt tabakaya yok. Olmaz böyle yani. Haksızlık yani. Çok büyük bir haksızlık.
Çok teşekkür ederim amcacığım. İyi günler. Teşekkür ederim. Teyzeciğim emekli misiniz?
Yo, beyim emekli.
Peki emekli maaşıyla geçim nasıl sizce?
Geçimimiz kiradayız. Zor geçiniyoruz. Gerçi bir adam bir ben de. Başka kimse bir oğlan o ayrı. Geçim yok. Ev kirası 7-8 milyar oldu. Nasıl vereceğiz? Şimdi çık dediler, çıkamıyoruz da. Evde bulamıyoruz. Çadır mı kuram dışarı bu kışta?
Peki emekli maaşı en az ne kadar olmalı sence teyzeciğim?
15 milyarı geçmesi lazım. 15 milyar olsa gene hadi 6-7'sini ver, 3 milyar sana kalır. O da yetmez de böyle idare edeceğiz.
Anladım teyzeciğim. Çok teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanına biz oy kullandık, şimdiden sonra vermeyeceğiz, kullanmayacağız. Belediye başkanını da vermeyeceğim, Cumhurbaşkanına da vermeyeceğim. Hepsi nalet olsun.
Tamam teyzeciğim. Çok teşekkür ederim.